Cumhuriyet Halk Partisi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Parti Meclisi toplantısı açılışında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. CHP'nin 37. olağan kurultayında tek aday olarak girdiği seçimde yeniden genel başkan seçilen Kemal Kılıçdaroğlu, konuşmasında eline ulaşan bir anketin sonuçlarını açıkladı. CHP lideri Kılıçdaroğlu, konuya ilişkin, geçen bir arkadaşım bir anket getirdi. Vatandaşların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güveni %1,2. Görünce gözlerime inanamadım. Çok acı bir tablo. Bu meclis Cumhuriyeti kuran meclisti. Bunun sorumlusu kim? İfadelerini kullandı.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimizi beğenmeyi unutmayın.